3, 5, 9 numaralı arabalar 15. cadde.
Yüzünü de görelim.
Beni buraya Beaumonte gönderdi, seni şehirden çıkaracağım. Ben polisim ama işte o biçim.
Polis mi? Hoşlanmadım bundan. Hadi soldan geri.
Keşke ben de senin gibi iyi bir polis olsaydım. Hadi gidelim Chris. Acele etme, daha gidemem.
Seni zorla götürmek benim harcım değil Chris.
Babam çerçeveletti hepsini. Bilirsin gazetelerde bize ait bir havadis çıkınca dayanamazdı. Seninkiler...
Almadın mı? 1'e 4 verdi, fena para değil.
Teşekkür ederim. Şimdilik kalsın.
Ha, işte. 5 bot arttırıyorum.
Biraz fazla değil mi?
Fazla olur muymuş? Hududum.
Hepiniz aynısınız. Sizin için hiçbir şey kıymet ifade etmiyor. Bir eşya neyse insan da o.
Merhaba Monsieur Calvani, merhaba.
Bin eve git. Aşağı yukarı saat 2'ye geliyor. Seni...
Yine Angarya değil mi?
Dosyalarda 15 sene evvel işlenmiş bir cinayeti arayacaksın. Aklımda kaldığına göre bu cinayet 1939'da işlenmişti ve faili de meçhul. Ama tarihinden pek emin değilim. Bakanın tek şahidi.